İnsan doğmak insana ilahi bir ihsandır. İnsan doğan kaç kişi ölürken de insandır. Dinde zorlama yoktur. İnsan hürdür elbette. İster dünyada pişer, isterse ahirette. Allah'tan korkana ölüm yar gelir. Ölümden korkana dünya dar gelir. Tapular bir nefeslik sultanın tacıdır. Unutma ki her insan dünyada kiracıdır. Ne bir savcı kalırdı, ne de bir yargıç, ne yasa. Şu insanoğlu önce kendisini yargılasa. Kamil insan odur ki hiçbir şeye şaşırmaz, için için kaynar da köpüğünü taşırmaz. Allah için gayretin zerresi boşa gitmez. Kur'an'la şarj olanın enerjisi hiç bitmez. İnsanlara aldırma, herkes ne derse desin, kendini Kur'an'a sor, Allah katında nesin? Mala, mülke, evlada etme bu kadar meyil. Düşün ki bu dünyada sen bile senin değil. Şerefin sebebi sanma neseptir. Eşrefin eşekten farkı edeptir. Şu toz duman dünyadan arada bir kaçıver. Cennetin kapısını secdelerle açıver. Ya Allah'a baş eğer, hiç kimseye eğmezsin. Ya herkese baş eğer, hiçbir şeye değmezsin.